Ve Kur'an-ı Kerim'i Türkçe yazıyla, Latin yazısıyla <coughs> çevrilmiş şeklini okusak acaba bundan sevap alabilir miyiz?
Şimdi bakın Celil Bey, e, Kur'an alfabesi, Arap alfabesiyle Türk alfabesi birebir örtüşmüyor. Şimdi Arapçada H, H, H harfleri var. Üç tane. Mesela halaka, halaka, heleke mesela. E, şimdi her üçü de e, e, Türkçe'de H, Hasan dediğimiz zamanki H harfiyle yazılıyor. Dolayısıyla e, kelimelerdeki harfler değiştikçe anlamlar da değişir. Mesela göz yerine siz köz deseniz, bakın baştaki G ile K'nin çıkışı, dilden, boğazdan çıkışı aynıdır. Birbirine yakın.
Hı hı.
Göz, köz. Bak G ile K değiştiği için anlam bütünüyle değişiyor. Şimdi gözü, göz yerine e, gör deseniz, değil mi? O da Z ile R bir harf değişmiş oluyor. Anlam bütünüyle değişiyor. Tıpkı bunun gibi mesela Vallahu haliku külli şeyin ayet-i kerime. Allah e, her şeyin yaratıcısıdır. Ha boğazdan çıkan noktalısıdır.
Hı hı.
Tamam mı? Eğer onu yumuşak okursanız, noktasız okursanız, haşa vallahu haliku külli şeyin derseniz Allah her şeyin tıraş edicisidir, berberidir anlamı, anlamı çıkar. Onun için e, transkribe yapacaksınız. Yani her harfin işte üstüne nokta, altına nokta bilmem ne yapmak suretiyle e, o transkribeden öğreninceye kadar orijinalinden öğrenirsiniz.
Evet.
Dolayısıyla siz transkribeyle yanlış okursanız o namaz da bozulur, anlam da bozulur. Yani o zaman sevap da elde edemeyiz.
Evet.
Yani öyle yapacağına, yani Latin, e, Türk harfleriyle yazılmış e, bir Kur'an okuyucu yerine ezberden bildiği hiç durmadan İhlas suresini okusun, Felak suresini okusun, Elham suresini okusun, bildiği sureleri okusun.
En kısa sureler.
E, onlar da Kur'an-ı Kerim'dir. Sürekli Kur'an okumuş olur. Aynı sevabı alır.
Hı hı. Peki hocam sevap almak diye ben sordum da bir sakıncası var mı?
Yani işte sevap, yani tabii ya, anlamını alt üst ediyorsunuz.
Hani caiz değildir. Hı.
Yani Allah yarattı yerine Allah tıraş etti diyorsunuz. Mesela işte her Türkçeden göz diyeceğine köz diyorsunuz, gör diyeceğine göz diyorsunuz değil mi? Gel diyeceğine kel diyorsunuz mesela. Yani nasıl böyle size birisi metin gözü getirse, bütün kelimelerin harflerini değiştirse, ya bu adam ne diyor burada saçma sapan dersiniz. Öyle değil mi?
Evet. Doğru.
Yani size bir metin getirse yarım sayfalık.
Hı hı.
Efendim işte gel kelimesi yerine G'yi kaldırıp kef koysa, K koysa yani. Ondan sonra göz yerine G'yi kaldırıp K koysa okuyacaksınız. Gel diyor kel, öbür tarafa köz, Allah Allah bu adam ne diyor diye şaşırsınız, bu ne biçim metin dersiniz. Onun gibi bir şey olur yani.
Hı. Evet.